Selamlar sevgili dostlar. Yine güzel bir kayıtla daha sizlerle beraberiz. Jasik Chess klanından Contradictious'uyla, bunun adını da söyleyemiyorum gerçi, Contradictious mı diyeceğiz, ne diyeceğiz? İşte siz anladınız ha, şöyle göstereyim. 8 seviye premium ağır tank. Biliyorsunuz bu hat Kanaponer hattıyla geldi. Çift namlulu. Onun 8 seviye premium tankıyla olan birçok büyük replay kanalının da, hatta wot Replay sayfasının da paylaştığı bir maçı sizlere izletmek istiyorum arkadaşlar. Normal mermisi AP mermi 225 deliyor, 360 alfalı, Gold'u 255 deliyor, patlayıcısı ise 53 delip 440 vuruyor arkadaşlar. Diğer salvolu, yani çift toplu, çift atış yapabilen tankların aksine salvoya X tuşuyla giriyor. Bu grup bir nevi kuşatma kipi gibi STRV hattında olan. Öyle bir oynanışı var, öyle bir atış mekanizması var. Donanım olarak sertleştirme, havalandırma, düşey kullanıyor. Bu arada Defender yanına girdi. Fark etmedi ilk başta. Bir atış yedi. Bir atış yiyince aklı başına geldi. Şimdi Defender'ın üstüne doğru basmaya karar verdi. Defender da sağ olsun güzelce salvosunu atsın diye yan dönüyor. Her zaman sevdiğimiz, özlediğimiz oyuncu tarzında bir kardeşimiz. Dostumuz sanıyorum Yasik diye okuyacağız veya Jasik. Artık ne diyeceğimizi bilmiyorum. O da gelen gollük pası rahatlıkla boş kaleye yuvarlıyor.
Bir anlık gaflet ve delalet sonucu Defender'ı garaja gönderemedi. Yalnız Defender'ın pozisyon almalarının muazzamlığı görüyorsunuz. Dosta korku, <laughs> dosta korku, düşmana güven veren oynanış tarzıyla Defender kardeşimiz garaja doğru yola çıktı. Dostumuz Jasik 1992 hasarda yavaş yavaş oyununu oynamaya devam ediyor. Bu maçta ilginç bir madalya var arkadaşlar. Ufacık bir spoiler vereyim. M6'yı da garaja gönderiyor ve 2240 hasara ulaşıyor. Bu arada cap ortada arkadaşlar. Bir karşılaşma savaşı bu. Proxy'den spot yiyecek derken spot yiyor. Net nişan alıyor ama garaja göndermeyi başaramadı. 10 canı kaldı CDT'nin. Salvo'yu düşük rolledi. CDT'yi de garaja gönderiyor. Üçüncü killini de bu şekilde çekmiş oluyor. Pantera görüşündeydi. Onu da aldı. Beşer onar çöpçülük yapmaya devam ediyor. 4 kill çekti. Bu arada KV2 bakmıyordu. Onu da aradan çıkarıyor. 3200 hasar 5 kill'e ulaşıyor. Oyun 8-6. Can puanında 2100 kadar gerideler. İnanılmaz bir baş ağrısıyla mücadele ediyorum bu arada. BZ 58'i arkadan yakalıyor. Salvo atabilirdi ama tek mermi atmayı tercih etti. Şimdi salvoya geçiyor. Salvoya gerek kalmadı. BZ'yi de garaja gönderiyor. 6 kill 3643 hasar ulaştı. Oyun 6, 7 ve 8 seviye tankların olduğu bir oyun arkadaşlar. Ama herkese böyle maç nasip olmaz. Bu dostumuza denk gelmiş.
Skoda T25'i de garaja gönderiyor. 7. killini çekti. Takımının kill yükünü tek başına omuzlamaya devam ediyor. Dikkat ederseniz köşelerden çıkışlarını falan hiç böyle şey yapmıyor yani. Kendini sakınmıyor. Garajdan çıkıyor. Muhtemelen karşı takımdan bir cacık olmayacağını anladı bence. Spot 7. Dsor'u da garaja gönderiyor. Dsor inşallah dolumdadır. Eğer görüp de atmadıysa gerçekten biraz önce yerlere göğe sığdıramadığımız Defender gibi onu da biraz zorbalarız. Karşıda bir Juto var. Bu atışı da sekiyor. Oyun 9-9, can puanlarında 1000 kadar gerideler. Dostumuz Jasik 8 kill çekti. 4300 vurdu. Yani maç öyle bir maç ki arkadaşlar, sanki tek başına oynuyor gibi. Yani ben öyle bir vibe alıyorum. Bilmiyorum siz de öyle hissediyor musunuz? Sanki başka adam yok, tek başına herkesle mücadele ediyor gibi bir izlenim ediniyorum ben. AT8'e bir tane vuruyor. Bakalım ikinciyi vurabilecek mi? AT8 de garaja gidiyor. 5400 hasar, 4 kile çıktı. Juto arkası dönük vaziyette dostumuzu karşılamaya hazır. O da garaja gidiyor. 10 kill oldu. ELC'ye de bir tane çakıyor. 6120 hasara çıktı.
Yani takımında ki diğer oyuncular varla yok arası böyle ne yapıyorlar, ne ediyorlar ben anlamadım. Öyle bekliyorlar gibi geliyor bana. Ya da ben mi öyle hissediyorum bilmiyorum. Sanki sadece dostumuz oynuyor, öbürleri figüran gibi öyle. Arada hani Cüneyt Arkın'ın filmlerinde pua pua diye böyle durmadan dayak yiyen figüranlar var ya, onlar gibi öyle duruyorlar yani. Ya bazen böyle acayip benzetmeler yapıyorum, ondan sonra unutuyorum onu. Maçı 2 gün sonra izleyip biri altına yorum yapıyor. Abi benzetmeler mükemmel falan diye. LC'yi de garaja gönderiyor. Ben o maçta ne dediğimi unutuyorum ondan sonra. Diyorum lan ben ne dedim diye oturuyorum tekrar maçı izliyorum. Bu sefer kendim de gülüyorum. La ben ne saçmalamışım böyle diye. Arada bir benim böyle boş yapmalar <laughs> galiba keyifli oluyor, bilmiyorum ama. 12 kill, 6659 hasar. Dillere destan rakipler. AFK'lar. Kepi salmayan çitolar. Yani babacığım kafadan salvoya atsan da uğraştırmasan milleti. Cromwell de garaja gidiyor. 7499 hasara ulaştı. Karşısında bir T3400 kaldı sadece. Yani böyle antrenman maçı kıvamında geniş geniş koyun delisi gibi sallaya sallaya geze geze AFK'ların arasında, figüran takım arkadaşlarının arasında oynamaya devam ediyor diyelim. Yani niye böyle bir şey yaptı, niye vurmadı? Gerçekten ben böyle maç izlemedim. Bir değişik olaylar oldu. 14 kill, 8000 hasar.
İyi bir oyunculuk mu diyelim? Bazı organlarından bal mı damlıyor diyelim. Kendi adıma konuşayım, 13 senelik bir oyuncu olarak böyle maça denk gelmedim mi diyeyim. Yorumlarda görüşelim arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyorum, bu maçla ilgili ne diyeceğiniz gerçekten ilginç şeyler olan bir maç. Maşallah madalyası haliyle geliyor yani. Razenay madalyası geliyor arkadaşlar, biliyorsunuz en az 14 kill alınca verilen bir madalya. Çok epik, çok zor bir madalya. Yüksek kalibre Tapkan ve çelik duvar madalyaları geliyor. 8000 hasar, 14 kill, 2456 baz deneyim almış. 35 atış yaptı, 32 isabetli, 29'u doğrudan deldi. Vallahi maçla ilgili çok bir şey söylemeyeceğim. Sizin yorumları bir okuyacağım. Videolarımızın devamı için kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın canlar. Başka videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.